Bunu bazı ilahiyatçı hocalar söylüyordu. Hatta günümüzde de bazı Müslümanlar da dile getiriyor. Diyorlar ki Peygamber ve dört halife döneminde Cuma hutbesi namazdan sonra okunuyordu. Emeviler bunu namazdan önceye aldı. Peki niye Emeviler böyle bir şey yaptılar? Diyor ki bu hocalar ve Müslümanlar, Emeviler Ehl-i Beyt'e hakaret ediyorlardı. Ve buna da tepki gösteriyordu Müslümanlar camide. Emeviler şöyle düşündü. Eğer hutbeyi namazdan önceye almaz isek bunlar bizi dinlemez. Ama namazdan önceye alırsak dinlemek zorunda kalacaklar. Çünkü namazı kılmamış olacaklar diyerek düşündüler ve cuma hutbesini namazdan önceye aldılar diyorlardı. Hala günümüzde bunu diyenler de var. Şimdi Rabbimiz Cuma suresinin onuncu ayeti kerimesinde buyuruyor ki bu cuma namazıyla alakalı bir ayettir. فَاِذَا غُضِيَتِ الصَّلَاةِ Namazı tamamladığınızda فَانْتَشُرُوا فِي الْأَرْضِ Yeryüzünde dağılın. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ Ve Allah'ın fazlından arayın. وَاذْكُرُوا اللّٰهَ كَثِيرًا لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Ve Allah'ı çokça zikredin. لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ Umulur ki kurtuluşa erersiniz buyuruyor. Bakın Cenab-ı Allah ne dedi? Namazı tamamladığınızda فَانْتَشُرُوا فِي الْأَرْضِ Yeryüzünde dağılın. وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ Allah'ın fazlından arayın. Eğer cuma namazından sonra hutbe okunacak olsaydı Allah namazı tamamladığınızda yeryüzünde dağılın der miydi? Böyle demezdi Rabbimiz. Derdi ki namazı tamamladığınızda hutbeyi dinleyin. Daha sonra yeryüzünde dağılın ve Allah'ın fazlından arayın diye ayet-i kerime devam etmesi lazımdı. Rabbimiz böyle buyururdu. Ama Allah diyor ki namazı tamamladığınızda yeryüzünde dağılın. Bu ayet-i kerime gösteriyor ki Cuma hutbesi namazdan önce okunur. Ki Buhari'de, Müslim'de ve diğer hadis kitaplarında geçen sahih hadislerden biz öğreniyoruz. Peygamberimiz Cuma hutbesini aleyhissalatü vesselam namazdan önce okuyordu. Ama bayram namazı hutbelerini bayram namazlarından sonra okuyordu. Yani peygamber Kurban Bayramı namazını kıldırdığında veya Ramazan Bayramı namazını kıldırdığında daha sonra hutbesini okuyordu bayram namazının. Ama Allah Resulü ki ayet-i kerime de bu sabit zaten, ayet-i kerimeyi okudum. Cuma namazıyla alakalı bir ayettir bu. Cuma suresinin onuncu ayeti. Peygamberimiz Cuma hutbesini namazdan önce okuyor ve daha sonra da iki rekat Cuma namazını kıldırıyordu değerli kardeşlerim. Emevilerin birçok yanlışı oldu. Ben Emevilerin kesinlikle yanlışlarını savunacak bir insan değilim. Bundan da Allah'a sığınırım. En büyük yanlışları da Ehl-i Beyt'e hakaret etmekti. Ve bu yıllar sürdü. Ta ki Emevi halifesi Ömer bin Abdülaziz dönemine kadar. Ömer bin Abdülaziz halife olduğundaki adil, salih bir Müslüman halifeydi.
Bu yüzden dolayı İslam tarihçileri kendisine ikinci Ömer derler. Ömer bin Abdülaziz bu uygulamayı kaldırdı ve İnnallaha ye'muru bil adli vel ihsan diye başlayan şüphesiz ki Allah adaleti ve iyiliği emreder. Nahl suresinin doksanıncı ayeti ki hala günümüzde okunmaya devam ediyor bu ayeti kerime. Bu ayeti koydurttu ve Ehl-i Beyt'e hakaret etme işini kaldırttı. Ama ayeti kerimeden biz öğreniyoruz ki Emeviler Cuma hutbesini namazdan önceye almamışlar. Yani peygamber döneminde hutbe namazdan sonra okunuyordu. Emeviler bunu önceye aldı denilemez. Çünkü ayet-i kerime açık bir şekilde namazı tamamladığınızda yeryüzünde dağılın buyurmaktadır. Ki demin de söyledim, hadis kitaplarında geçen sahih hadislerden de biz öğreniyoruz ki Peygamberimiz Cuma hutbesini namazdan önce okuyordu.